Bir Genç Kız Yetişiyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki. İzmir, Kramer Palas. Sevgili güzel kızım, Füreyyam. Son derece yorgun olmama rağmen sana verdiğim sözü tutmak üzere gün ışırken kalktım ve sana bu mektubu yazmaya koyuldum. Aslında tarihi on Eylül diye atmam gerekirdi. Çünkü saatler evvel yeni bir gün doğdu. Ama biz burada hala dünü yaşamaktayız. Keşke dokuz Eylül'ü günlerce uzatabilsek. Çünkü bizim zafer anımız, şanlı askerimizle İzmir'e girişimiz dokuz Eylül'dür. Hala bu kutlu hadisenin tesiri ve sevinci içinde olduğumdan ve elinde o güne ait bir vesika bulunsun diye tarihi dokuz Eylül diye yazdım. Bir asker canını feda etmek, ailesini bir daha hiç görememek pahasına savaşa gittiği zaman te-, bir tek beklentisi vardır. Evine muzaffer dönmek. İşte ben bu yüce duyguyu çok az insana nasip olabilir şekilde dünden beri yaşıyorum. Dün İzmir bir mahşer gibi kaynıyordu. Sokaklar, kordon, rıhtımlar, oradan oraya koşuşan şaşkın ve perişan insanlarla doluydu. Anadolu Rumları, çoluk çocuk, kadın erkek kendilerini bulurlarsa bir kayığa, bulamazlarsa denize atıyor, sığınmak için limanda demirli duran İngiliz, Fransız ve İtalyan muhriplerine doğru kaçıyorlardı. Asırlardır birlikte yaşadığımız bu insanları bize karşı kışkırtanlar, şimdi iplere tırmanarak gemilerine çıkmak isteyen bu zavallılara süngülerini doğrultmuşlardı. Sonra bir yangın başladı. Alevler sel, su, sel suları gibi İzmir'e yayıldı. Kızım, çağlar boyu Müslümanlarla birlikte yuvalarında rahatça yaşayan, Ege'nin tüm ticaretini, tarımını elinde tutan, saraylar, konaklar içinde asırlardır ömür süren Hristiyan halk, alevden bir denize atlayarak dönmemek üzere gidiyordu. Çok ama çok üzgündüm. Keder taş gibi oturmuştu yüreğime. Fakat sonra solmuş, eski üniformaların içinde boz renkli yorgun Mehmetçiklerin Kadife Kale'ye Türk bayrağını diktiğini gördüm. Artık ölsem de gam yemem. Yangının tahribatı temizli-, temizlendikten sonra derhal münasip bir ev tutup anneni, kardeşini ve seni İzmir'e aldıracağım. Derslerini iyi çalış. Sakın zorluklara göğüs germeye çalışan anneni üzme. Gözlerinden öperim. Baban. FÜREYA mektubu katladı. Kıymetli eşyalarını sakladı. Gümüş kakmalı kutuya yerleştirdi. Baban ne yazıyor? Bana da oku, dedi kardeşi. Sana da yazmış ya, kendi mektubunu oku. Ben seninkini okumak istiyorum. Ben seninkini okumak istiyor muyum? Annem kendi mektubunu okuttu ama bana. Ben okutmayacağım. Anneme söyleyeceğim, mektubunu sana vermesin. Söylersen söyle. Ben başkalarının mektuplarını hiç merak etmem. Ne biçim kızsın sen? Tatyana ile her şeyi paylaşıyorsun ama. Tatyana benim en yakın arkadaşım. Onunla paylaşırım. Benimle de paylaş. Çekil git başımdan Şakir, dedi FÜREYA. Ne kadar önemli şeyler oluyor memlekette. Sen aptal aptal konuşup duruyorsun. Sen o Rus kız benden daha çok seviyorsun. Doğru düz Türkçe bile bilmiyor halbuki. FÜREYA yatağın üstünde duran elbise askısını fırlattı kardeşine. Çabuk çık odamdan diye bağırdı. Canımı sıkıyorsun.
En sevgili arkadaşına laf edilmesini tahammül edemezdi. Tatyana ailesiyle birlikte bin dokuz yüz yirmi birde Kırım'a Kızıl Ordu'nun girmesi üzerine bir gemiyle kaçarak İstanbul'a gelmişti. Mühendis olan babası Lüleburgaz'da değirmencilikle ilgili bir iş bulmuştu. Küçük kız Damdasyon'da yatılı okuyor, hafta sonları da sık sık Füreyya'nın evinde kalıyordu. Okulun cefasını, yani katı disiplinini ve sınıflarıyla yatakhanelerinin buz gibi soğuğunu birlikte çektikleri için kendilerini kader birliği etmiş iki arkadaş gibi görüyorlardı. Ama babasının mektubundan anlaşılacağı gibi yakında ayrılacaklardı. Hem Tatyana'dan, anneannesinden ve teyzelerinden, özellikle de Aliye'den ayrılacağı için üzülüyor, hem de yeni bir şehir gö- göreceğinden içi içine sığmıyordu. Füreyya'nın Tatyana'dan ayrılması için üzülmesine gerek kalmadı. Hakkiye Hanım kızını sadece tatillerde İzmir'e götürmeye karar verdi. Kışları Damdasyon'daki tahsili yarıda kesilmesin diye okuluna devam edecek, hafta sonları da anneannesine çıkacaktı. Böylece Füreyya'nın keman dersleri aksamayacaktı. Emin Bey Atatürk'ün yanında Kurtuluş Savaşı'na katılmış ve zaferden sonra ordu kumandanı olarak İzmir'e atanmıştı. Artık o Cumhuriyet ordusunda bir paşaydı. Hakkiye Hanım, Füreya ve Küçük Şakir şehrin kurtuluşundan kısa bir süre sonra İzmir'e, Emin Paşa'nın Karşıyaka'da tuttuğu bahçe içindeki eve taşındılar. Hakkiye Hanım İzmir'de hiç yabancılık çekmedi. Burada da İstanbul'da olduğu gibi eğitimli, hoş insanlar vardı. Her ne kadar bir yıldan beri gavur İzmir olma özelliğini kaybetmişse de İzmir bir taşra şehri olmaktan çok uzaktı. Yüzyıllar boyu birçok ecnebiyi barındıran şehirde hemen hemen herkes Fransızca ve Rumca konuşuyordu. Hakkiye Hanım her iki dili de iyi bildiği için geride kalan İtalyanlar ve Fransızlarla dostluklar kurdu ve bu kişiler küstahlaşmadıkları sürece bu dostluğu devam ettirdi. Ama en yakın dostları çocukluk arkadaşları olan Uşakizadelerin kızları ve özellikle Atatürk'ün eşi Latife Hanım'dı. Latife Hanım ve Mustafa Kemal, Hakkiye Hanım'ın İzmir'e taşınmasından kısa bir süre sonra evlenmişlerdi. Füreya Atatürk'ün nikahına çok gitmek istediği halde Göztepe'deki köşke götürülmedi. Annesi, bu aile içinde sade bir nikah. Davetli sayısı sınırlı. Seni götürürsem Şakir de gitmek isteyecek. Öyle sürü sepet gidemeyiz diye tutturdu. Şakir daha çocuk, ben koca kızım dedi Füreya. Koca bir kız olsaydın bu saçma sapan ısrarından vazgeçerdin. Demek ki sen hala bir çocuksun. Emin Paşa ve Hakkiye Hanım süslenip püslenip evden nikaha gitmek üzere çıkarlarken Füreya ağlamamak için kendini zor tutuyordu. Söz veriyorum dedi annesi. Eve dönünce sana her şeyi anlatacağım. Füreya yatmadı. Annesiyle babasını bekledi. Hakkiye Hanım'la Emin Paşa eve döndüklerinde kızlarını pencere önünde dönüşlerini beklerken bulmuşlardı. Hadi lütfen anlatın. Latife Hanım'ın gelinliği nasıldı diye sordu Füreya. <clears throat> Gelinlik değil, krem rengi bir elbise giyiyordu. Saçlarına bir tül takmış, elinde de uzun saplı bir gül almıştı. Çok sade bir gelindi. Anneciğim, sizin düğününüzde olduğu gibi başından aşağı paralar, altınlar atıldı mı? Hayır kızım, bu bir de- düğün değil, nikahtı. Gayet sade bir şekilde düzenlenmişti. O, o nasıldı? Yakışıklı mıydı? Pelerini var mıydı? Hakkiye Hanım kızının Mustafa Kemal tutkusundan haberdardı. Güldü. Çok yakışıklıydı ve elbette pelerini yoktu. Lacivert kurvaza bir elbise giymişti.
Her şeyi anlatın anne, söz vermiştiniz. Evet FÜREYA, bu nikahı anlatmaya değer. Biz bugün Göztepe'de bir ilki yaşadık. İlk defa bir gelinle bir damat, vekil tayin etmeden evlenmek üzere kadının karşısında kendileri oturdular. Sizler niye öyle evlenmediniz anneciğim? Ne gezer? Bizler ya ayrı ayrı nikah kıyardık ya da vekil tayin ederdik. Bizim başımıza hiç gelmedi ama bu vekillerin yüzünden pek çok istenmeyen olayların olduğunu duyardık. Nasıl yani? Nasıl olacak? Gösterdikleri oğlan veya kız yerine başka kişilerle nikahı kıyılıp mutsuz olan pek çok insan vardı. Neyse, biz Paşa ile Latife'nin vekillerinin kimler olacağını merak ederken saat tam beşte Paşa ve Latife Hanım şahitleriyle birlikte kendileri gelip kadının karşısına oturdular. Şahitleri kimdi? Latife'ninki İzmir valisi Abdülhalik Bey'di. Paşa'nınki ise başyaver Salih Bey. Gazi Paşa kadıya, "Efendim, biz Latife Hanım ile evlenmeye karar verdik. Lütfen lazım gelen muameleyi yapar mısınız?" dedi. Ah dedi FÜREYA, keşke ben on yaş büyük olsaydım da onunla ben evlenseydim. FÜREYA, abuk sabuk konuşma. Bak sana bir sürprizim var. Yarın akşam Paşa ile yeni gelini bizim eve yemeğe davet ettim. Onu yine yakından görebileceksin dedi annesi. FÜREYA sevinçten deliye döndü. Ertesi günü zor etti. Ziyaret saati yaklaştıkça elbiselerinin birini giyip ötekini çıkarıyordu. Misafirler karşı yakadaki eve motorla yanaştılar. Gazi bu ziyareti kimseler duymasın istemişti. Ama motorun içinde onu tanıyan birkaç kişinin işgüzarlığı ile halk evin önüne yığıldı. Bir gün önce evlenen yeni evlilere müthiş bir tezahürat yaptılar. O akşam FÜREYA heyecan içinde Mustafa Kemal'in onu hatırlayıp hatırlamayacağını bekledi. El sıkmak üzere yanına gittiğinde, "Emin Paşa, bu yıllar önce Harbiye'de evinizde gördüğüm küçük kız değil mi? Ne kadar büyümüş, kocaman bir genç kız olmuş" dedi paşa. FÜREYA kulaklarına kadar kızardı. Bütün akşam gözlerini ona dikti ve hiç ayırmadı. Bir ara mutfağa gittiğinde annesi peşinden geldi. "FÜREYA, bir genç kız olduğunu iddia ediyordun" dedi. Genç kızlar erkeklere böyle ayran budalası gibi gözlerini dikip bakmazlar. Yemekten sonra her ailede olduğu gibi çocukların marifetlerinin ortaya dökülme zamanı geldi. Hakkiye Hanım Füreyya'ya kemanını getirip çalmasını söyledi. FÜREYA bir süre nazlandıktan sonra özellikle Mustafa Kemal'in ısrarı üzerine yukarı çıktı. Kemanını aldı, indi. Ama inmeden önce bir koşu aynaya gidip saçlarını düzeltti ve parmak uçlarını diliyle ıslatıp kaşlarını yukarı kaldırdı. "Ne çalayım?" diye sordu misafirlerine. "Ne istersek çalabilir misiniz?" dedi Mustafa Kemal. "Denerim." Bach çalın. "Hangi konçertosunu?" "Bu kız beni aşıyor Latif," dedi Mustafa Kemal yanında oturan eşine. "Ne çalsın?" "İki keman konçertosundan çalabilir misin?" "Denerim efendim." FÜREYA kemanı boynuna dayadı ve incecik parmaklarıyla çalmaya başladı. Gözleri kapalıydı. Yüzü o kadar duyguluydu ki sanki bir ev toplantısında annesinin misafirlerine keman çalmıyor, sevgilisine serenat yapıyordu. Parça bittikten, alkışlandıktan ve her türlü iltifatı dinledikten sonra odasına gitti. Gümüş kakmalı kutusundan hatıra defterini çıkardı. Aşağı indiğinde ufak bir tereddüt geçirdi. Ya reddederse? Ama her şeyi göze alıp yürüdü. "Defterime benim için bir şeyler yazar mısınız efendim?" dedi.
Mustafa Kemal, Füreya'nın uzattığı defterle kalemi aldı ve dizlerinin üzerinde onu çok uzun yıllar etkileyecek olan satırları yazmaya başladı. Yazı, Füreya Hanım diye başlıyordu. Görüyorum ki siz çok çalışkan bir insansınız. Millet sizden çok şey bekliyor. Siz çalışmalı ve bir şeyler vermelisiniz memlekete. Füreya defteri kutsal bir emanet gibi göğsünün üzerine bastırıp odasına çıktı. Kendini milletine gerçekten borçlu hissediyordu. Bir an önce büyüyecek ve memleketinin adını yurt dışında tanıtan bir konser solisti olacaktı. Yok, belki de kendini Türk çocuklarına adayarak onlara keman çalmasını ve Fransızca konuşmasını öğretecekti. Mustafa Kemal ve Latife Hanım Ankara'ya gittikten sonra Füreya da okula devam edebilmek için İstanbul'a geri döndü. Anneannesinde Aliye ve Suat dayısıyla birlikte kalıyordu. O sıralarda Fahrünnisa teyzesi de İzzet Melih adında hoş, yakışıklı bir adamla evlenmiş ve küçük bir oğlu olmuştu. İzzet Melih devrin en önemli tütün şirketi olan Reji Ottoman'da çalışmasına karşın zamanın önemli edebiyatçılarından biriydi. Bu yüzden çocukluğundan beri yazar olmak isteyen Aliye'nin çok ilgisini çekiyordu. Aliye ve Füreya hemen hemen her gün küçük yeğenlerini görmeye Nisa teyzenin Şişli'deki evine gidiyorlardı. Bir süre sonra Füreya o evde hoş karşılanmadıklarını düşünmeye başladı. Nedense Fahrünnisa teyzesinin onları gördüğünde yüzüne bir gölge düşüyordu. Acaba bebeği görmeye çok mu sık gidiyoruz? Sanki teyzem bizden biraz sıkılmış gibi diye sor diye sordu Aliye'ye. Yok canım, sana öyle gelmiş dedi Aliye. Hadi sallanma, Faruk'un mama saatini kaçırmayalım. Tramvay gelmek üzere. Peş peşe koşarak merdivenlerden aşağı indiler. Aliye niçin bu kadar çok süsleniyorsun dedi Füreya. Bebek, bebek o. Ne giydiğini anlamaz ki. Ben süsü severim dedi Aliye. Kendim için süsleniyorum. Kendin içinse evde niye derbeder dolaşıyorsun? Biliyor musun Füreya, tıpkı annen gibi müthiş bir ukala olmaya başladın. Ben ukalaysam sen de rüküşsün dedi Füreya. Yol boyu hiç konuşmadılar. Sebuhyan apartmanına vardıklarında her ikisinin de küs kalmaktan dolayı canları sıkılmıştı ama inatlarından suskunluklarını sürdürüyorlardı. Kapıyı Faruk'un Fransız dadısı açtı. Bebek mamasını yedi mi diye sordu Füreya. Hazırladım, vermek üzereydim dedi dadı. Ah, müsaade eder misiniz biberonu ben içireyim? Evet Füreya, ama önce git ellerini yıka. Füreya ellerini yıkamak için banyoya giderken İzzet eniştesinin yatak odasına uzanmakta olduğunu gördü. Enişte neden yatıyorsunuz, hasta mısınız diye sordu. Biraz başım ağrıyor Füreya. Onun için eve erken geldim dedi İzzet Melih. Teyzem evde değil mi? Teyzen yok. Akademili arkadaşlarının çayına gitti. Füreya ellerini yıkayıp bebeğin odasına döndü. Aliye odada yoktu. Aliye, bebek mama yiyor gelsene diye seslendi. Gelen giden olmadı. Füreya yeğenin mis kokulu boynuna burnunu gömdü. Onu uzun uzun öpüp kokladı. Mamasını vermeye başladı. Aliye hala ortalıkta yoktu. Bebeğin dadıyla birlikte gazını çıkarttılar. Odaya getirilen küçük küvette bebeği yıkayıp altını değiştirdiler. Üstüne temiz giysiler giydirdiler. Sonra Faruk kollarını sallaya sallaya, ninniler söyleyerek uyuttu Füreya. Bebek bakmanın büyüsüne öyle kaptırmıştı ki kendini, zaman, ne zamanın nasıl geçtiğini ne de Aliye'nin ortalarda gözükmediğini fark etti. Neden sonra gitme zamanı geldiğinde birden hatırladı Aliye'yi.
Salona koştu. Aliye salonda değildi. Mutfağa, arka taraftaki oturma odasına baktı. İçine bir sıkıntı bastı. Dadıya bir şey sormak istemiyordu nedense. Teyzesinin yatak odasına gidip usulca kapalı kapıyı tıklattı. Bir süre sonra eniştesinin sesini duydu. Bir şey mi istediniz diyordu. Enişte, Aliye orada mı? Diye sordu. Ne var dedi Aliye'nin boğuk sesi. Ben artık eve dönmek istiyorum. Sen ne yapıyorsun orada? Kapı açıldı. Aliye yanakları al al çıktı dışarı. Eniştem uyuyordu. Uyandırdın onu dedi yeğenine. O uyuyorsa senin orada işin ne? Dedi FÜREYA. Ben ona kitap okuyordum. Başı ağrıyor diye. Uyuyakaldı. Rahatsız etmemek için çıkmadım dışarı. Oturdum odada. Ama Aliye sen buraya bebek için gelmiştin. Öyle şekerdi ki kaçırdın işte dedi FÜREYA. Yarın yine gelir görürüm dedi Aliye. Paltolarını alıp çıktılar. Tramvaya binmeyelim, yürüyelim dedi Aliye. Açılırız. Sen de mi uyudun yoksa? Diye sordu FÜREYA. İçim geçmiş işte. Yan yana hızlı hızlı yürümeye başladılar. Aliye dalgındı. Bir şey düşünüyor gibiydi. Eve yaklaştıklarında birden durdu. Ablama giderken sana ukala demiştim ya. Affedersin FÜREYA. Lafımı geri alıyorum. Sen aslında çok şekersin dedi. FÜREYA elini tut- tutup sıktı teyzesini. Sen de rüküş değilsin. Çok çok güzelsin. Keşke ben de senin gibi sarı saçlı mavi gözlü olaydım. İyi ki olmadın. Güzellik başa bela dedi Aliye. Bak sana ne diyeceğim FÜREYA. Eve gidince anneme sakın İzzet eniştemle birlikte odada uyuyakaldığımızı söyleme, e mi? Neden? Söyleme işte, söyleme. Şimdi eğer eniştem hastaysa, grip falan olduysa bana da geçirdi diye telaşlanır annem. Söyleme tamam mı? Olur, söylemem dedi FÜREYA. Eve gittiklerinde Sari İsmet Hanım torununu sana bir müjdem var diye karşıladı. FÜREYA siz gittikten sonra postacı annenden mektup getirdi. Açmadım, sizi bekledim. Bir sürü İzmir havadisi veriyordur. Al oku. Sesli oku da ben de duyayım dedi Aliye. FÜREYA mektubu aldı. Okumaya başladı. Aralık bin dokuz yüz yirmi üç. Çok sevgili muhterem anneciğim. Size mektubumu biraz geciktirdim. Kusura bakmayınız. Bu son günlerde fazla telaşımız oldu. Mustafa Kemal Paşa ve Latife bir süredir İzmir'deler. Sebebini ben size yazacağım ama kimseye söylememenizi istirham ediyorum. Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz yirmi üç yılının Kasım ayında birkaç gün arayla birer kalp spazmı geçirmişler. Doktorlar ona kesin istirahat tavsiye etmişler. Eğer Latife de o sıralarda bir zatürre geçiriyor olmasaymış asla bu tavsiyeyi tutmazmış. Ama eşinin de Akdeniz kıyılarında bir hava tebdil, tebdiline muhtaç olması üzerine Aralık ayında İzmir'e gelerek Latifelerin Göztepe'deki köşküne yerleştiler. Ben hemen hemen her gün Latife'ye gidiyorum. Gitmezsem güceniyor. Anlaşılan zavallıcık Ankara'da çok yalnız kalmış. Şimdi burada eski arkadaşları ve ailesiyle birlikte hasret gidermek çok hoşuna gidiyor. Gazi Paşa, Emin Paşa'yı da akşamları mesaisi bittikten sonra davet ediyor, karşılıklı poker oynuyorlar. Anlayacağınız bugünlerde pek doluyuz. Geçen akşam da Paşa ile Latife bize yemeğe davetliydiler. Sizden öğrendiğim beğendili kuzu dolmasını yapmaya çalıştım. Bol dereotu ile pek lezzetli oldu. Ama doğrusunu isterseniz Paşa pek iştahlı değildi. Yemekten evvel bol bol leblebi, beyaz peynir ve elma yedi. Tıkandı. O güzelim etten ancak bir küçük lokma yedirebildim. Bize gelirlerken hiç tezahürat te- tezahürat yapılsın istememişti. Bu yüzden kimselere haber vermemiştik. Ama halk kapımızın önünde koruma polislerini ve arabaları görünce içeride kimin olduğunu elbette anladı. Evin önünde bir, birikip sevgi tezahüratında bulundular. Paşa da pencereye çıkıp halkı selamladı. Şimdi yazacaklarım biraz dedikodu mahiyetinde olacak ama insan içini annesini açmazsa kimi açar? Misafirlerimiz gelmeden önce bir şişe Dom Perignon'u buza sarıp bekletmiştim. Gazi Paşa pencereye halkı selamlamaya yürüdüğünde elinde şampanya kadehi vardı. Latife kocasına avaz avaz, "Kemal çabuk kadehi bırak elinden, halkı kadehle selamlayamazsın demez mi?" Ben de Emin Paşa'da Vecihe de donduk kaldık. Belki hakkı var ama insan cumhur reisi olan kocasına böyle bağırır mı? Paşa bembeyaz oldu. Kadehi hemen masaya bıraktı ama neşesi de kaçtı. Misafirlerimiz gittikten sonra ben bu evliliğin uzun süreceğini tahmin etmiyorum Emin Paşa dedim. Sık sık beraber oluyoruz. Ben hiçbir uyuşmazlık görmedim. Nereden çıkar çıkartıyorsunuz kuzum dedi. Erkekler bazı konularda duyarsızdır. Bakın görürsünüz. İnşallah yanılıyorumdur ama Latife Paşa'ya herhangi bir kocaymış gibi davranıyor. Oysa kocası herhangi biri değil. Füreya o mektubu ver bakayım bana dedi Sare İsmet Hanım. Ama anneanne daha bitirmedim. Evet çocuğum ama mektupta bir anne kızın arasında kalması gereken şeyler var. Biz de anne kızız annemle. Uzatma kızım. Yarın öbür gün sana sana da mektup gelir annenden okursun. Burada büyüklere dair şeyler yazmış annen. Ver o mektubu bana. Ben de bana gelen mektupları size okumayacağım öyleyse, dedi Füreya dudakları titreyerek. Bak yavrum, ben önce okuyayım, sizi ilgilendiren bir şeyler varsa söylerim size. Bu mektup biraz hususi. Aliye sen de sakın ablanın yazdıklarını kimseye tekrar edeyim deme, anladın mı? Dedi Sare İsmet Hanım. Omuzlarını silkti Aliye. Bu mahalle tavırlarını nereden öğreniyorsun kuzum? Öyle omuz silktiğini görmeyeyim bir daha. Bu ev yatılı okuldan beter, dedi Aliye Füreya'nın peşinden odasına giderken. Sen de surat asıp durmasana. Mektubun en ilginç yerini okudun zaten. Ondan sonrası yemek tarifleri ve sağa sola selamdır. Paşa kalp krizi geçirmiş baksana Aliye, dedi Füreya. Ölmez değil mi? O ölürse ben ne yaparım? O ölürse hepimiz ne yaparız, dedi Aliye. Sahi ne yaparız biz? Mustafa Kemal Paşa kalp krizinden ölmedi ama bir yıl sonra Faruk Nisa küçük oğlunu kaybetti. Faruk babasının ilk evliliğinden olan okul çağındaki üvey ablasından kızıl mikrobu kapmıştı. Antibiyotiğin, penisilinin bulunmadığı devirde küçücük vücudu yüksek ateşe dayanamadı. Faruk'un ölümü annesini ve babasını perişan etti. Füreya da neredeyse onlar kadar üzüldü. İzzet Melih, Faruk Nisa'yı alıp acılarını unutturmak üzere uzun süren bir yolculuğa çıkardı. Aliye de olanlardan etkilenmişe benziyordu. Adeta bir bunalıma girmişti. Kendine bakmıyor, saçlarını taramıyor, evin içinde mecnunlar gibi dolaşıp duruyordu. Yazar, yazar olmak fikrinden de caymıştı. Bir ara balerin olmayı da düşlemişti ama Faruk'un ölümünden sonra kendini yeni başladığı kemana verdi. Tek neşelendiği günler keman dersine gideceği günlerdi. Füreyya'nın derslerine de dinleyici olarak katılmayı sürdürüyordu.
Ben senin derslerine geliyor muyum? Sen de benimkilere gelme, dedi bir gün Füreya. Kemanını çalarken bir köşede gölge gibi oturmasından bıkmıştı teyzesinin. Konuşmalarını duyan Suat dayısı, Füreya bırak gelsin, sen çalarken otursun Berger izlesin diye lafa karıştı. Ama neden dayı, neden gelsin diye sordu Füreya. Çivi çiviyi söker de ondan, dedi dayısı. Bu evde herkes bir garipti. Annesiyle babasının dışında kimsenin ne söylediğini, ne yaptığını, neyi niye yaptığını anlayamıyordu Füreya. Bir çılgınlar eviydi Şakir Paşa apartmanı. Mesela bir gün Füreya balkona çıkmış sokağı seyrediyordu. Evin önünde bir taksi durunca çok şaşırmıştı. O yıllarda taksi sayısı çok azdı. Yarı beline kadar sarkınca taksinin içinde bir çift çocuk ayağı görmüştü. Birazdan kapı açılmış ve taksiden kardeşi Şakir'in yaşlarında sapsarı saçlı bir küçük kız ile başı şapkalı uzun boylu bir kadın inmişlerdi. Arabanın şoförü bagajdan Füreyya'ya sonu hiç bitmeyecekmiş gibi gelen bir sürü valiz indiriyordu. Füreya avaz avaz içeri koşmuştu. Bize bir misafir geldi. Bize bir misafir geldi. Suat dayısı salonda kitap okuyordu. Füreyya'nın peşinden balkona çıkmış ve aşağıdaki manzarayı görünce evin içine kaçıp balkon kapısını ve perdesini sıkı sıkı kapatmıştı. Füreya, o aşağıdaki hanım buraya gelince benim burada oturmadığımı söyleyip onu Fahri Nisa teyzenin evine yollayacaksın, tamam mı? Heyecandan dili dolanıyordu. Neden ama dayı, sizin eviniz burası değil mi? Ukalalık etme, dediğimi yap. Ama dayı, aması yok. Ben evde yokum. Bu evde oturmuyorum. Onları teyzene yolla hemen. Füreyya'nın fazla soru sormasına fırsat kalmadan çalınmıştı kapı. Hizmetçinin peşinden giden Füreya, kapıda duran şık mantolu kadınla sarışın kızı süzmüştü. Suat Şakir bu evde mi oturuyor diye sormuştu yabancı hanım. İngilizce konuşuyordu. Füreya Fransızca, Fransızca cevap vermişti. Burası onun annesinin evi. O ablasının evinde kalıyor. Burada bekleyebilir miyim? O buraya gelmez demişti Füreya, söylediği yalandan dolayı kızararak. Oturduğu yer uzak değil. Ben size yardım edeyim. Bir taksiye binip gidin. Kadın ve çocukla birlikte aşağı inmişti. Geri geldiğinde Suat dayısı telefonla Nisa'ya talimat veriyordu. Suat az sonra çıkmış, misafirlerini bulmaya Nisa'ya gitmişti. Füreya, Aliye ve annesi çarşıdan döndüklerinde onlara olanları anlatmıştı. Züppe demişti Aliye. Aklı sıra bu evi beğenmiyor. Herhalde Nisa'nın evini daha şık buluyorlar, buluyordur. Nesi varmış evimizin demişti annesi. Adadaki evden biraz daha küçük o kadar. Suat dayısı o kış Amerika'dan onun uğruna şeker kralı kocasını bırakarak ta İstanbul'a kadar peşinden gelmiş olan Sayda ile nikahlanmıştı. Başlangıçta bu birliktelik çok büyük bir aşk gibi görünüyordu. Ama birkaç yıl sonra Sayda, Suat'ın çapkınlıklarına dayanamayarak küçük kızını önüne katıp memleketine geri dönecekti.